Şimdi gözlerini yavaşça kapat. Bütün günün yorgunluğunu, telaşını bir kenara bırak. Yalnızca sesime odaklan. Bu gece seni dünyanın en derin, en sessiz ve en gizemli yerine götüreceğim. Okyanusun dibine, güneşin ışıklarının asla ulaşamadığı, sonsuz karanlığın hüküm sürdüğü bir dünyaya. Bu karanlıkta yaşamın bittiğini düşünebilirsin. Ama yanılıyorsun. Çünkü bu dipsiz derinlikte kendi ışığını yaratan, kendi yıldızlarını taşıyan canlılar yaşıyor. Onlar okyanusun fenerleri, gizemli ışık saçanlar. Derinliğe yolculuk, ışık kaybolurken, şimdi yavaşça okyanusun yüzeyinden aşağıya doğru süzüldüğünü hayal et. Su seni hafifçe kucaklıyor. Gündüzün tüm gürültüsü yavaş yavaş kayboluyor. Işık metre metre azalıyor. Önce parlak maviler, sonra koyu maviler ve en sonunda sonsuz bir karanlık. Yalnızca bedeninin ağırlığını hisset. Daha derinlere indikçe dış dünyanın baskısı hafifçe artıyor. Ama sen güvendesin. Yavaşça süzülmeye devam et. Burada, okyanusun dibinde zaman da sanki yavaşlıyor. Suyun hareketi bile yok. Sadece bir dinginlik, tamamen siyah bir sessizlik. Ama bir an uzaklarda zayıf, titrek bir ışık beliriyor. Sonra bir tane daha ve bir tane daha, sayısız küçük parlayan ışık noktası. Tıpkı bir yıldız tarlası gibi ama bu yıldızlar okyanusun içinde yüzüyor. Bu olaya biyolüminesans deniyor. Canlıların kendi kimyasal reaksiyonlarıyla ışık üretmesi. Bu ışıklar bu karanlık dünyada iletişim kurmanın, avlanmanın, saklanmanın ve hayatta kalmanın tek yolu. Işığın kimyası ve büyüsü, moleküllerin dansı bir düşün. Canlılar ne bir pile ne de elektriğe ihtiyaç duymadan nasıl ışık yaratıyorlar? Bu iki özel molekülün dansı sayesinde oluyor. Luciferin adı verilen bir ışık yayan molekül ile luciferaz adı verilen bir enzim. Oksijenin varlığında bu ikisi birleştiğinde sonuç olarak enerji yayılıyor. Ama ısı olarak değil, ışık olarak. Bu yüzden bu ışığa soğuk ışık deniyor. Tıpkı bir ateşe dokunmak gibi değil, bir yıldızın soğuk parıltısına dokunmak gibi. Bu ışıklar farklı canlılarda farklı renklere bürünebilir. Çoğu canlı mavi ve yeşil ışık yayar. Çünkü bu renkler derin sularda en uzağa seyahat eder. Ancak bazıları avlarını görebilmek için kendilerinin de parlaması gereken kırmızı ışık üretirler. Bu kırmızı ışık adeta bir gizli dedektör gibi çalışır. Derin denizde hayatta kalma sanatı. Işıltılı taktikler.
Bu karanlıkta ışık sadece bir iletişim aracı değildir. O bir araçtır, bir silahtır, bir kalkandır. Belki de en ünlüsü fener balığı. Bu balığın kafasının ucunda sarkan bir feneri vardır. Bu fener aslında parlak bakterilerle dolu bir organdır. Balık avını kendine çekmek için bu feneri yavaşça ileri geri sallayabilir. O minik, ışık saçan yem, avcıyı görmeyen küçük balıkların merakını cezbeder ve onları ağzına kadar çeker. Bir de ejderha balığı var. O, kırmızı ışık yayan nadir canlılardan biridir. Kırmızı ışık derin denizde görünmez gibidir. Ejderha balığı bu gizli feneriyle avlarını rahatça görebilirken avları onun varlığından haberdar bile olmaz. Işıklı koruma kalkanları. Işıltılı savunma ışık sadece avlanmak için kullanılmaz. Bazen hayatta kalmanın en iyi yoludur. Vampir mürekkep balığı adını korkutucu görüntüsünden alsa da oldukça sakin bir canlıdır. Tehdit altında hissettiğinde adeta bir havai fişek gösterisi gibi parlayan, yapışkan bir biyolüminesans bulutu fırlatır. Bu ani ışıltı avcının dikkatini dağıtır, onu şaşırtır ve vampir mürekkep balığına kaçması için zaman kazandırır. Bu gösteri bir yıldız patlaması gibidir. Ani ve nefes kesici. Bazı deniz hıyarları ve deniz anaları da benzer bir savunma mekanizmasına sahiptir. Yırtıcı bir hayvan onlara yaklaştığında vücutlarını parlak, titreşimli ışıklarla doldururlar. Bu, düşmanı korkutur veya dikkatini başka yöne çeker. Işıltılı iletişim. Bir aşk ve uyarı dili okyanusun derinliklerinde eş bulmak neredeyse imkansızdır. Bu yüzden bazı canlılar sadece kendi türlerinin anlayacağı özel ışık desenleri üretirler. Birbirlerine ben buradayım der gibi parıltılar yollarlar. Her bir türün ışık deseni bir imza gibidir. Yavaşça yanıp sönen veya titrek bir ritimde parlayan bu ışıklar, bu ıssız dünyada yaşamın devamını sağlar. Aynı zamanda bazı canlılar bu ışığı bir kamuflaj olarak kullanırlar. Kontralüminesans adı verilen bu teknikte canlılar karın bölgelerindeki ışığı, yukarıdan gelen zayıf ışığı taklit edecek şekilde ayarlarlar. Böylece aşağıdan bakan avcılar için gölgeleri görünmez olur. Onların silüetleri ışıkla birleşir. Mikroskobik yıldız tozu, planktonların parıltısı. Biyolüminesans sadece büyük canlılara özgü değildir. Okyanusun yüzeyine yakın yerlerde, özellikle de yaz aylarında bazen geceleri parlayan denizleri görürsün. Bu ışıltı milyonlarca biyolüminesans planktonun hareketle tetiklenen parıltısıdır. Bu minik organizmalar her dalga vuruşunda, her balık geçtiğinde parlayan canlı bir yıldız tozu gibi görünürler.
Bu, denizin nefes alıp vermesi gibi bir ışıltılı fenomendir. Sanki okyanusun kendisi size sessizce bir sırrını fısıldıyor. Biyolüminesansın sırrı, keşfedilmeyi bekleyenler. Her ne kadar biyolüminesans hakkında birçok şey bilsek de okyanusun derinlikleri hala keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu. Bilim insanları bu canlıların ışık üretim mekanizmalarını inceleyerek tıp, biyoteknoloji ve biyomühendislik alanlarında potansiyel uygulamalar arıyorlar. Örneğin biyolüminesans genleri hücre aktivitesini izlemek için bir araç olarak kullanılabilir. Bu, geleceğin tıbbında bize yepyeni kapılar açabilir. Bu canlılar bize yalnızca bir doğal harikayı sunmakla kalmıyor, aynı zamanda evrimin, hayatta kalmanın ve en zorlu koşullara adapte olmanın ne kadar inanılmaz olabileceğini de gösteriyorlar. Derin deniz ve sen. Uykuya geçiş. Şimdi zihninde bu ışıltılı dünyayı canlandır. Fener balığının yavaşça yanıp sönen ışığı, vampir mürekkep balığının fırlattığı ışıltılı bulut, deniz yıldızının parıldayan kolları. Her biri bu derin karanlıkta var olmanın, hayatta kalmanın ve parlamanın bir yolunu bulmuş. Tıpkı zihnimizdeki her bir düşünce gibi bu canlıların her biri de benzersiz birer parıltıya sahip. Şimdi yavaşça okyanusun dibinden yukarıya doğru süzül. Bedeninin gevşediğini hisset. Her bir kasın rahatlasın. Omuzların, kolların, bacakların bırak. Derin denizin dinginliği seni sarsın. Bütün ışıltılar şimdi beyninde birer huzur noktasına dönüşsün. Derin bir nefes al, yavaşça ver. Gözlerini yumuşakça kapalı tut. Dış dünyayı bırak. Sadece karanlığın ve ışığın dingin uyumunu düşün. Bırak, okyanusun derinliği seni uykuya çeksin. Her bir ışıltı seni biraz daha derinlere, rüyalarının okyanusuna doğru süzsün. İyi uykular, tatlı rüyalar.